Merhaba arkadaşlar, ben Murat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir Point Blank videosuyla sizlerle birlikteyim. Elimizde O A doksan üç curse var. Aha, hemen de sıra bize geldi. Bakalım neler yapacağız. Abo, abo. Bu el kill alamadık ya.
Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim. Tam kafadan.
Ay, son anda vurduk ha. Bomba yedi. Kral, kral bana öl kral.
İki kişi.
Ay ay. Hastayım ya.
Görev başarılı.
Biraz şifayı kaptık gibi gözüküyor. Hadi bakalım. Önüme mi geldi? Burada bir yerde var sanki ya. Lan vur.
Tam kafadan. İki kişi. Kask koruması.
Halim yok ya. Ama yapacağız.
Görev başarılı.
Ney?
Tamam, hadi gidelim.
Abo. Gerek var mı kral? Kardeş kardeş oyun oynuyoruz. Yapma işte şunu. Ne ara vurdun o kadar? Bunu atak da şuraya.
İki kişi.
Ah, vuramadım ya. Olsun.
Görev başarısız.
altıya bir ha.
Tamam, hadi gidelim.
Yaşlanmışsın kral. Yaşlanmışsın. yirmi senede bu kadar mı değişir ya bir şehir? Beni bloklama kral. Oynamaya çalışacak. Uzun gelip bayıltmasın bize.
Tam kafadan.
Kaskı attı ya.
Kask koruması.
Olsun olsun. Güzel. Karşıdaki adam da dokuza iki gidiyor da. Bunun ayağına gelirse belki uzaktan alır bu. Hiç belli olmaz ya. Gerçi İbarı var elinde. yüz otuz iki.
Bomba kuruldu.
Hadi bakalım. Sağına soluna baktı. O adam çıktı mı ki plantten? Bence çıkmadı da. Şimdi çıkıyor gibi. Heh, şimdi çıktı, yukarı çıktı. Ha orada kral. Ay ay ne güzel vurdu la. Kuşu izleyelim. Kaynakçı dayı. Helal lan.
Tamam, hadi gidelim.
Şunu atalım. Lan bomba gelmeden kaçak. Ya nereye atamadım lan onu ya. Ay. Magic. Etkisiz eleman. Adam vura vura gidiyor. Hı, bitti round zaten. Video çok kısa tuttu ya. Video çok kısa oldu. Hani bir seri oynarız diyeceğim. Niye bitmedi bu? Ha beşte bitiyor değil mi? Pardon.
Görev başarılı.
Ben diyorum oğlum yaşlanmışız biz. beşte bitiyormuş. Kral bloklamayın abicim. Başka yer mi yok? Tamam hadi oyna. Hadi.
Tam kafadan. Bomba kuruldu. Kafa avcısı.
Ay ay.
Kırmızı takım kazandı.
ona üç gittik. Alamadık maçı. Yapacak bir şey yok. Hızlısından bir tane de seri bulalım ya. Seride de oynayalım. Video çok kısa oldu gibi. Gibime geldi. <coughs> Ay ay.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Ses çok gibi ya.
Tam kafadan.
Ben geldi bire. Bunu atayım. Ondan sonra geleyim mi?
İki kişi. Üç kişi.
Abo.
Seri katil.
Ay.
Seri katil. Seri katil.
Çok güzel ha. Silah on numara. Bayılıyorum ben bu kursaya ya. Bayıl Feriha.
Tam kafadan. Üç kişi.
Ah bomba yedi bak, oradaki de çıkmadı. Bir tane daha atayım kral. Bunu da atayım. Belki oturan olur. Bir tane Snickers. İki tane Bounty. Gördüm.
Kırmızı takım kazandı.
on ikiye beş güzel. Burada tutayım çünkü hastayım. Daha fazla konuşamıyorum zaten. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.